Evet. Çember konusunda bilinmesi gerekenler neler? Merkez açı. O dediğimiz merkezi. O'dan çemberin buradaki yüzeyine olan kısımlar yarıçapı ifade eder. Köşesi çemberin merkezinde olan açıya merkez açı denir. İşte bakın şu açı, şu taradığım açı merkez açı. Merkezin gördüğü açı ölçüsü, gördüğü yayın ölçüsünü. Şu yay, şu dilim yaydır. Burada 40 derece ise merkez de 40'tır. İkisi birbirine eşittir. Yukarıdaki çemberde AOB açısı merkez açıdır. Bu açının gördüğü yay AB yayıdır. Bunu bilmeniz gerekiyor açılar konusunda. Bakın şurada ne var? Merkez açılarla ilgili gösterimler var. İşte O merkez bakın. Şu merkez mesela. O merkezde ama C aşağıda olmaz. O merkezde ama burada açı yok. Şurada var. İşte bakın O merkez. Buralar yarıçap. O zaman bu merkezdir. Buna da deriz. Diğeri O'dan geçmediği için merkez açı diyemeyiz. Evet, ilerleyelim. Evet. Burası 125 ise burası da 125. Burası 51 ise burada 51. Burada 93 ise burada 93. Ne yaparsınız? İşte x değeriyle ilgili, bulma ile ilgili soru tipi gelir. İşte şurada yapması gereken şeyler var. Mesela işte burada 2x artı 15 verilmiş. 45 verilmiş. X nedir? Ne yaparsınız? Eşitlersiniz. 15'i buraya artı 15'e eksi 15 diye geçirirsiniz. 2x eşittir 30 olur. Her iki tarafı 2'ye bölerim. X eşittir 15 olur. Burada da merkez açı 150. 150'yi şuradaki yayın ölçüsü ne eşitlersin? Bulursun. 155'i x artı 65'e eşitlersin. Bulursun. Bu şekilde ilerlenir. Bunlar bu şekildeydi. Bakalım. Başka ne var burada? Bilinmesi gerekenler. Pi var. Çemberin çevresi konusunda bütün çemberlerde çevre uzunluğunun çapa oranı sabittir ve bu orana pi sayısı denir. Bu sembolle gösterilir. Ondan sonra 2 pi r ile ya da pi ile çapı çarparak çevresini buluruz. Pi bazen 3,14, Ya da soruda belirtiyorsa 3 olarak doğrudan alabilirsiniz. Örneğin burada 8 santimlik yarıçap var. Şurada soruda pi 3 alın dediği için pi gördüğün yere 3 yazacaksın. 2 çarpı 3 çarpı yarıçap 8 olduğu için 8 yazarsın. Hepsini çarparsın. 48 santim olarak bulursun. Çemberin çevresinde bu şekilde de buluyoruz. Evet, bu örneklerde de aynı şekilde 2 pi r formülünden pi'yi 3 alarak 2 çarpı 3 çarpı yarıçaptan 24, 2 pi r formülünden 2 çarpı 3 çarpı 10'dan 60 buluruz. Evet, örnek yapalım. Şöyle bir soru var. Bakın pist sorusu. Geldi mi size? Bu soruya bakalım. Şimdi yanda dairesel pistte antrenman yapan Alya'nın belirli zaman dilimlerinde bulunduğu noktalar verilmiştir. A, B, C, D. O merkezi tabi. Ali C başlangıç noktasından buradan koşmaya başlayarak ilk önce koşuyu A noktasında, ikinci koşuyu B noktasında tamamlamış. Pist üzerinde BDC yayının ölçüsü, BDC yayının ölçüsü, AB yayının, şu BDC yayının ölçüsü, AB yayının ölçüsünün iki katı. Şuraya x dersen burası 2x artı 20 fazladır. AB yayının ölçüsü CA yayının ölçüsüne eşittir. O zaman burada x. Bunu da yazdık. BC yayının ölçüsü soruluyor. Yani 2x artı 20 soruluyor. Hepsini toplayalım. 2x artı 20, x var, bir x daha var. Topla 2x, 3x, 4x. Bir de 20 var fazlalık. Kime eşit? 360 dereceye tamamı. 360'tan 20'yi çıkar. 340. 340'ı 4'e bölelim x'i bulmak için. 34'ün içinde 8 kere var. 85 yaptı. X değeri. 85'i de buraya yazarsak, 85 ile 2'yi çarparsak ne olur? 170 olur. Bir de 20 var. 190 olur. Cevap 190 bulmuş olduk.
Evet, anlamayan var mı? Efendim Can.
Hocam ama BCY'nin ölçüsünü sormuş. Yani diğer taraftan da BCY olabiliyor.
Ama işte hani burada söylemiş ya C noktasından başlıyor, A'ya geliyor. Oradan B'yi tamamlıyor. Ondan dolayı anladın mı?
Tamam hocam.
Hocam ben de o yüzden 170 dedim.
Evet. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor yani. Evet Can, anlatır mısın? Nasıl yaptın? 9. soruyu.
Hocam yukarıdaki zemin hocam şimdi 180'i 15'e 15'te 6'sını bulacağız. O da 72. Yani önce hocam 180'i 15'e bölüyoruz.
Efendim?
İki nokta arasındaki parça iki nokta arasındaki açı değeri sonra 6 tane olduğu için 6 ile çarpıyoruz. Dolayısıyla yani 180'in 15'te 6'sını bulmuş oluyoruz. O da 72.
Evet. Şöyle özetlersek çemberin tamamı 360 derece. Yarısı olduğu için 362'ye bölüyorsun. 180 derece. Burada 15 tane parça var olduğunu saymıştık. O zaman 15'e bölerek, iyi dinleyin burayı. 15'e bölerek bir parçanın kaç dereceye eşit olduğunu bulduk. AB yani AB arasındaki açıyı sorduğu için AB arasında 1, 2, 3, 4 kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olduğu için 6 ile çarptık. 180 15'e bölüp 6 ile ya da şöyle de yaparsın. Bunu sadeleştir, 6'yı 3'e böl 2. Bunu 3'e böl 5. 180'i 5'e böl 36. 2 ile çarp 72 derece bulunur. Anlamayan var mı halen? Anladınız mı? Mantık bu şekilde. Açı kısımlarında hani daha önceden de görmüştünüz ya, şöyle doğru vardı. Çiziyorduk buradan buraya, açısını 180 olarak buluyorduk. Şuradan da şuraya çizince ne oldu? Burada aynı şekilde 180. Ondan sonra çemberdeki durum nedir? 360 derecedir. Onun için 180 derece aldık. Yarım olduğu için. Yarım çember olduğu için. 360, 180'i 15'e böldük. 6 ile çarptık. Neden? Şu aradaki 1, 2, 3, 6 tane parça olduğu için. Mantık bu şekildeydi.
O zaman uzunluğu 180 olan bakır telin oluşturduğu çemberde 2 pi r eşittir. Yani pi gördüğün yere 3 yazınca 6r eşittir 180 santim. Her iki tarafı 6'ya böldüğüm zaman R'yi 30 santim bulurum. Burada da zaten çemberin yarıçapı sorulduğu için 30 olarak bulurum. 2 pi r formülünden bulmuş olduk. Evet, şurada da bir soru var. Evet, ikinci soruya bakın. Aşağıda O merkezli eşit bölmelere ayrılmış at arabası tekerleğinin görseli verilmiştir. Görsel üzerinde tekerleğin merkezi ile A ve C noktalarına mavi şeritler çiziliyor. Evet bakın. S dediği ölçü demek. ABC. Şu ABC'nin yayının ölçüsünü soruyor. Yaptığımız diğer soruyla benzer. Şöyle yaptık. Eşit bölmelere ayrılmış bölmeleri saydık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bölmeden 10 parçadan oluşuyor. Tamamı konuda tümü kaç derece? 360. 360'ı dereceyi ben 10'a bölünce neyi bulurum? Bir parçanın derecesini. 36 derece yapar bir parça. Bize neyi soruyor? ABC. Yani buradan buraya 1, 2, 3. Bize 3 parçanın derecesini soruyor. Bir parça 36 ise 3 parça 3 ile çarpılarak 108 derece olarak bulunur. Anlamayan var mı? Parmak kaldırabilir ya da yazabilir. Var mı anlamayan? Herkes anladı mı? Şimdi ne dedik? Çemberin tümünün açısı 360 derece dedik. Daha sonra burada veriler var. Buradaki paranın üzerinde AOB verilmiş. Şurası AOC yani şurası verilmiş. 3x artı 20. ADC yayı verilmiş. Bunun ikisini topladığın zaman tümü yapıyor. O da 360 eşit. 3x 5x daha 8x. 20 artı 20 40. 360 eşitlersin. 40'ı diğer tarafa atırsın. 320. X buradan 40 çıkar. Bize neyi soruyor? ABC yayını. O da zaten merkez açı olduğu için yani 3x artı 20 şurası ama bu yaya da eşit. Kuraldan 3x artı 20 için x gördüğümüz yere 40 yazarız. 40 ile 3'ü çarp 120. 20 ile topla 140 yapar. Var mı anlamayan?
Hocam
Evet Hayrünnisa. Hı hı.
şimdi her iki model düzgün çok çevre uzunluğu hesaplıyormuş. 12 santimmiş. Şimdi önce hocam 156 santimse 180'den 156'ya çıkardan bir dik açısını buldum. O da hocam 24 santim eder. Yani bir dış açısı 24. 360 24'e böldüm. O da 15.
Hı hı.
Yani Uğur 15 geni modellemiş. Yani 15 tane kenarı olacak.
Hı.
Kadri ise 160 santim bir dış açısı. Demek ki bir iç açısı 20 santim. O zaman 360 20'ye böldüm. Bu da 18 gene modellemiş. Sonra 15 ile 12'yi çarptım. 180 etti. E, 18 ile de 20'yi çarptım. 216 etti. Birbirinden çıkardım 36 yani e, Kadri Kadri'den o pardon 180, bir dakika hocam. 216'dan da 180'i çıkardım, 36 çıktı.
Evet. Yani dış açı, evet.
Yani çevre uzunluğu
Burada dediğin gibi olmuş oldu yani. Burada 24, 360'ı 24'e böldün. 15. Burası uzattın. Çünkü niye uzattın? Tamamı 180 derece. Şöyle çektim mesela. Şurası 160 ise şuraya 20 kalır. 180 derece olduğu için, tamam mı? Ondan sonra kuralımız vardı. Hatırlatalım kuralı. 360 bölü dış açıyı hesaplarsan kenar sayısını buluyorduk. Kenar sayısı. 360'ı da 20'ye bölünce 18 bulmuş olduk değil mi? Aradaki fark nedir? 18 ile 15 arasındaki fark 3'tür. O zaman şundan 3 tane fazla olur. O zaman 3 çarpı 12'den 36 buluruz.
Hocam aslında ben de o yönden yaptım da size anlatmak için yani.
Hı hı. Evet, teşekkür ediyorum.